Armelsan Savunma olarak biz 10 yıldır faaliyet gösteriyoruz. 2012 yılında kurulduk. Bu süreç zarfındaki temel gayemiz deniz kuvvetlerimizin sualtı akustik sistemler, özellikle sonar sistemleri anlamındaki dışa bağımlılığını sona erdirmekti. Bu çerçevede yürüttüğümüz Ar-Ge projelerimiz ve bunların da çıktıları olan ürünlerimiz mevcut. Örnek vermek gerekirse Aras 2023 dalgıç tespit sonarımız şu an LHD'nin su altından gelecek dalgıç tehdidine karşı korunmasında kullanılacak. Kabul testleri tamamlandı. Önümüzdeki dönemde sahada göreceğimiz ürünlerimizden. Bunun haricinde aslında şu an itibariyle hepimizin de bildiği üzere Ukrayna'dan gelen mayınlar mevcut. Boğazlarımıza gelerek tehdit oluşturuyorlar. Bu kapsamda yaklaşık olarak 3 sene önce bir Ar-Ge projesi başlatmıştık. Gene keza deniz kuvvetlerimizin dışa bağımlılığını sona erdirecek bir projeydi bu. İlk milli mayın avlama sonarını geliştirme projemizdi. Adı da aslında Birinci Dünya Savaşı'nın kaderini değiştiren Nusrat gemisinden alıyor. Nusrat 1915 isimli proje. Buradaki temel gayemiz mayınları, demirli ve dip mayınlarını yaklaşık olarak 1 kilometre mesafeden tespit edecek, 250 metre mesafeden de sınıflandırma yapabilecek çift frekanslı yerli ve milli olarak geliştirilmiş bir aktif sonar sistemi geliştirilmekti. 2021 yılı sonlarında gerçekleştirilen İDEF'te Sayın Savunma Sanayi Başkanımız İsmail Demir'in de teşrifleriyle birlikte burada Nusrat 1915'in lansmanını yaptık. Şu an itibariyle son fabrika kabul entegrasyon testlerini tamamlıyoruz. İç süreçlerimiz çerçevesinde bu yılın 3. çeyreği itibariyle de kuvvetimize sunabileceğimiz bir ürün haline gelecek Nusrat mayın avlama sonarımız.